Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Evet Gökçen'cim, bugün neredeyiz ve ne yapıyoruz?
Bugün neredeyiz dostlar? Bugün burası şu an Fevziye'ye bağlı. Yani Ortaca Fevziye Mahallesi'nde bir yaklaşık 1400 yıllık bir ağaç var burada. Onun için geldik. Ben buraya daha önceden gelmiştim. Bir dostum, burada Dalaman'da oturan bir dostum bana bu ağacın burada var olduğunu söylemişti. Geçen beni getirmişti. Biz de bugün gelip burada çekim yapmak istedik. Benim İstanbul'dan misafirlerim geldi. İstanbul'dan akrabalarım geldi. Eşiyle birlikte akrabam geldi. Çocuklar onlarla birlikte. Sabah şu an çok erken. Özlem dedim bari gel gidelim. Hani insanlara hani gösterelim ağacı. Hani bilmeyen insanlar var. Siz de en azından görün. Burada büyük bir ağaç var. Bu ağaç hani vilayetlere göre 1400 yıllık falan deniliyor. Hani bayağı şeyli bir ağaç zaten baktığınız zaman. Hikayesi olan bir ağaç. Nasıl hikayesi var? İnanın yani çok değişik hikayeleri var. Benim köyümdeki insanlardan duyduğum bir hikayesi var. Ayrıca buranın Fevziye muhtarının söylediği bir hikayesi var. Ayrıca eşimden dostumdan duyduğum hikayeleri var. Yani bu ağacın çok hikayesi var. 1400 yaşında bir ağaç ama gerçekten çok hikayesi var. Mesela hani şöyle söyleyeyim, benim köylümden, eski köylülerden, yaşlılardan duyduğum ağacın dalına zarar bile veremediğiniz, ağacın dalını kırmaya kalktığınızda hani buna yani çoğu insan inanır ama çoğu insan, bazı insanlar inanmayabilir de. Hani öyle bir durum var. Hani inanıp inanmamak hani size kalmış. Hani ağacın dalına zarar verdiğinizde mutlaka bir yeriniz sakat kalıyormuş. Hani bu ağacın. Mesela ağacın bir yerini kesmeye çalışmışlar. O ağacın içini oyanlar ölmüş diye biliyoruz. Şöyle söyleyeyim, ağacın üstünden gövdesini görüyor musunuz bilmiyorum. Ağacın üst kısmında bir delik var. Gördünüz mü o deliği? Bu delikten aşağı para atıldı diye bir şey var, haber var. Yani ağacın üstünden aşağı para atmışlar. Bu arada bu ağacın içi dostlar oyuk. Yani bu ağaç burada olduğundan beri bu şekildeymiş. Yani bu ağacın içi boş. Yani ağacın içi dolu bir ağaç değil ama hala yeşil. Yani yukarıdan para atıldığını söylüyorlar. O para için ağacın arkasında 50-50 santim bir yeri kesmişler testerelerle. O kesen kişilerin yaşamadığını söylüyorlar. Hani ne kadar doğru bilemem. Hani o kişilerin öldüğünü söylüyorlar. Ve ağacın dalına ya da bir şeyine ya da ne bileyim elinizde bir taş alıp ağaca taş attığınızda bu kişilerin sakat kaldığını söylüyorlar. Yine söylüyorum, ne kadar doğru bilemem. Yalan mı? Hani sonuçta yaşamadım ve görmediğim bir şey.
Yani tabii.
Ama şöyle bir durum var. Buranın muhtarının anlattığı röportajlar da var. İnternet üzerinde olan röportajlar da var. Haber sayfalarıyla yapılan röportajlar. Burası normalde bir yerleşim yeriymiş. Yani buranın etrafı bir yerleşim yeriymiş. Fevziye Mahallesi'nin ilk yerleşim yeri burada kurulmuş. Yani bundan 100 yıl önce Fevziye'nin yerleşim yeri olarak burasıymış. İlk yerleşim yeri. Fevziye merkezi bilenler bilir. Orada yerleşim yokmuş. İlk evler bu çevreye yapılmış. Hatta ileride böyle değişik bahçe kapıları, eski beton kapılar falan filan bir şeyler var. Baktığınız zaman ilk yerleşim yeri buraya yapılmış. <clears throat> Ama burada bir süre sonra ölümler başlamış. Yani vebadan ya da başka rahatsızlıklardan önce 3-5 kişi, 3-5 kişi ölmeye başlamış. Bu ağaç burada varmış bu arada. Yani 1400 yıllık ağaç. Ben bundan hani o zaman da ağaç 1300 yıllık falanmış. Yani baktığınızda. Hani bu ağaç kayanın üstüne kayanın içinden çıkan bir ağaç. Kimsenin ektiği bir ağaç değil. Hani Allah vergisi bir ağaç. Baktığınız zaman buralar hep kayaymış zaten. Yani insanlar 3-5 kişi 3-5 kişi ölmeye başlamış vebadan falan, rahatsızlıklardan. Bu sefer 3-5 kişi 10-20 kişiye yükselmiş ve köy halkı ufak ufak ölmeye başlamış. Yani bir anda ölmeye başlamış aslında baktığınız zaman. Ufak ufak başlayıp bir anda köy halkının çoğu ölmeye başlamış. Ölmeye başlayınca insanlar korkmuş ve burayı terk etmeye başlamışlar. Buradaki evler zaten yukarılarda eski yıkık, yıkık yerler falan var. Kilise olduğu söyleniyor burada. Yani eski harabe bir kilise olduğu söyleniyor. Onu da bulacağım, bakacağım. Çekmek istiyorum onu da size. Ve insanlar Dalaman'a ve Fevziye'nin alt kısımlarına ev yapmaya başlamışlar bu sefer. Buradan kaçmak için. Hani çünkü herkes ölmeye başlamış. Hani muhtarın söylediği bu şekilde.
Evet, biraz
Ama gerçekten çok değişik ve çok büyük bir ağaç baktığınızda.
değişik, büyük ve biraz ürkütücü.
Ürkütücü. Mesela ilk geldiğimizde ses geldi ağacın orada.
Evet. Ben çok net duydum.
Yani ben de net duydum. Bildiğiniz böyle hani kapı kapanır gibi tak diye bir ses geldi. Hani daha geldik buraya, gelir gelmez ses geldi.
Çok değişikti.
Muhtar burayı şey olarak istemiş. Devlete, hani belediyeye sunmuş, burayı mesire alanı yapalım diye. Çünkü baktığınız zaman ön taraf denize bakıyor.
Evet, şöyle gösterelim.
Hani görebiliyorlarsa.
Şu taraf deniz.
Sol tarafta şurada ağacın arkasında kalan yer Dalaman Havalimanı.
Evet, havalimanı da hemen şurada.
Sağ taraf deniz, sol taraf Dalaman Havalimanı. Bu dağın arkası da bizim evimiz. Yani Güzelyurt Mahallesi. Şu dağın arkası da Güzelyurt Mahallesi.
Evet. Yani ağacın gövdesini geçtim. Yani
Köylüler ağacı, köylüler ve gelen çevre, hani buna çoğu insan batıl inanç der. Batıl inanç diye düşünebilirler. Mesela hani buna batıl diyebilirler ama köylülerin söylediğini tekrar söylüyorum. Burada önceki yaşayan, bu 100 yıl önce yaşayan insanların sonuçta burada akrabaları hala yaşıyor. Hani oğlu ya da torunu yaşıyor. Onların anlattığı gerçekten bu kumaş parçalarını bağlayıp düzgün bir şekilde dilek dileyen insanların çoğunun dileği kabul olmuş. Yani bu yaşanmış ve görülmüş. Hani batıl diyebilirsiniz, inanmayın diyebilirsiniz ama gerçekten dediğim gibi köylülerin, bu 100 yıl öncesinden bahsediyorum ben, ölümler başladığında onların hala torunları ya da çocukları bu köylerde yaşıyor ve onların söylediği gerçekten bu şekilde hani insanların dilekleri çoğunun kabul olmuş.
evet.
Yani şöyle söyleyeyim size, adamın 5 tane kız çocuğu var. Oğlu olmuyor. Gerçekten geliyor buraya, diliyor ve oğlu oluyor. Yani hem de 2 tane oğlu oluyor. Mesela bu hikayeyi ben bir yerden duydum. 2 tane oğlu oluyor.
Evet.
Mesela adamın hiçbir şekilde maddi durumu yok. Maddi durumu olmadığı için buraya geliyor ve adam bir yerden bir şekilde para elde ediyor. Ya zengin oluyor. Zengin olup Muğla'yı terk eden biri var mesela. Hani Muğla'dan giden var. Büyük şehire giden var. Yani bu hani ne kadar inanıyorsunuz, inanmıyorsunuz orayı sorgulamak lazım.
Şöyle gösterelim biraz. Bayağı bir bağlamışlar.
İşte artık yanlarında neler ne varsa, hani buraya geldiklerinde, yollara düştüklerinde yanlarında ne varsa, genellikle başörtü var ama atkı falan da var baktığınızda.
Evet. Başörtü, tül. Evet, yani her şeyi koymuşlar.
Havlu var mesela, havlu varmış yanlarında, kesmişler, bağlamışlar.
Evet.
Maske takan var. Büyük ihtimalle bu korona hani gitsin, illeti gitsin diye dua edip asılan bir şey.
Yani evet. Olabilir. Evet, şurada bir tane de atkı görüyorum ha.
Atkı var, şapka var.
<laughs> Var evet. İşte insanlar ne varsa yanlarında asmışlar.
Galatasaray tişörtü var herhalde, şampiyon olsun diye koymuşlar. <laughs>
Olabilir. <clears throat>
Ağacın bu kısmı işte, o söylediğim kısmı burası.
Ay bir dakika geliyorum.
Ağacın söylediğim kısmı bu kısmı.
Şöyle.
Bu ağacın üstten dediğim gibi bu ağacın içi boş komple. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Özlem bu tarafa gel istiyorsan. Bu ağacın içi yukarıdan aşağı boş. Komple boş. Yani boş olduğu için yukarıdan bir para mı atılmış? Yani altın mı atılmış? Ne atılmış onu bilmiyorum. Ama sırf onu alabilmek için bu ağacın içini bu şekilde kesmişler.
Zaten belli oluyor hani öyle kesildi.
Bu bildiğiniz yani katillik yani baktığınızda. Hani bunun içinde ne kadar para olursa olsun ya da ne kadar altın olursa olsun, sen bunun içinden aldığın zaman zengin trilyonluk böyle yatların katların da olacak olsa şu ağaca verdiğiniz zarar, yani bunu yapanlar biz ölmüş diye biliyoruz. Hani bunu yaptıkları için.
Evet.
Ama ölmese dahi şu ağaca şu durumu yapmak gerçekten büyük katillik. Hani büyük bir hainliktir. Yani bu her şekilde hainlik. Yani vatana da devlete de bu bence yapılan hainlik. Niye? Çünkü Allah'ın verdiği bir cana siz sonuçta bir zarar veriyorsunuz.
Evet.
Bu insan öldürmekle aynı seviyede benim gözümde. Çünkü ağaçlar bizim için çok değerlidir. Baktığınızda hani bayağı
Evet, yanımıza ışık da almıştık.
çok değişik gerçekten.
Ürkütücü. <laughs>
Şöyle göstereyim. Ve bu ağacın içinde de şu an kaya var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz güneş parlıyor. Kusura bakmayın gerçekten. Sabah çok erken çekmek için geldik ama yine de güneşe yakalandık. Çünkü burası tepede olduğu için güneş alacağı için erken geldik biraz ama yine de güneşe yakalanmak zorunda kaldık. Mecbur güneşe yakalandık. Yani bu şekilde bu ağacın içi boş.
Yani ağacın gövdesi. Yani şu, bu ağacın dalı oluyor resmen. Yani dalına bakar mısınız? Bayağı kalın.
Bu ağacın dalı. Evet şöyle.
Evet.
Yani daha aşağı kadar iniyor böyle baktığınızda.
Şöyle.
Şu an seni beni kaç kişiyi taşır bu?
Buradan böyle. Tabii canım.
Yani üstüne çıksak.
Tabii.
Baktığın zaman bak çürümüş gibi gözüküyor içleri.
Evet.
Ama ağaç hala yeşil.
Evet evet, yemyeşil hem de.
Yani içi çürümüş gibi gözüküyor baktığımızda. Şurada mesela gösterebiliyor musun bilmiyorum.
Hı, dikkat et.
Bak bir tane dal var yukarıda.
Ha şurada.
Ya resmen baktığınızda böyle bir ejderha kafası gibi yani değişik bak.
Şu.
Gözü bile var yani, ağzı.
Çok değişik.
Bak burnu uzuyor, ağzı var.
Şimdi bize ateş püskürtmesin.
<laughs> <coughs> Şaka bir yana dostlar, gerçekten hani çok güzel bir ağaç.
<laughs> Evet ya. Ben geldim çok şaşırdım. Hani Gökcan daha önceden görmüştü ama ben hiç görmemiştim.
Ve sonradan ekilen bir ağaç değil. Şöyle gösterirsem bak.
Evet.
Ya gerçekten kayanın içinden, buralar hep kayaymış etrafı zaten.
Kayadan çıkmış.
Sonradan buraya kadar açmışlar.
Evet. Kaya şuradan çıkmış.
Bunu açamamışlar çünkü ağaç devrilir burada kayaları kaldırırsan.
Tabii. Şöyle. Buradan da gösterelim. Zaten ağacın bak şu alt kısmı kaya zaten.
Ağacın altı da kaya Özlem.
Evet.
Kayanın içinden çıkan.
Hani topraktan çıkan değil yani, bir kayanın içinden çıkan bir ağaç bu.
Yani kayanın içinden çıkan bir ağaç bu.
Şu dalı da göstermek istiyorum. Şöyle aşağıya doğru iniyor böyle. Bayağı büyük yani.
Videoyu kesmek zorunda kaldık. <laughs> Kusura bakmayın. Tam böyle dala bir şey asmışlardı. Çaput gibi. Onun ne olduğuna bakarken bir kuş kafamın üstünden kafama vurarak geçti. Yani kuş varmış meğerse dalda.
<laughs>
Güm güm atıyor çünkü hani bir anda istemediğiniz, hani hissetmediğiniz bir anda olduğu için şu an bayağı bir şey yaptı.
Biz Gökcan'la böyle önden arkadan böyle kaçtık yani.
Korkuttu beni.
<laughs>
Çok güzel bir ağaç gerçekten. Yani şunun 1400 yıllık, ya 1400 yıllık takribi 1400 yıllık olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Ya belki de 2000 yıllık.
Belki de.
Belki de 1000 yıllık. Hani tam olarak bilmiyoruz ama hani 1400 yıllık olduğunu söylüyorlar. Ama şöyle bir durum var. Yani gerçekten paha biçilemez bir şey. Hani şu üstüne asılan çaputlar ya da bezler ya da tülbentler ya da başka bir şey. Hani inanabilirsiniz, inanmayabilirsiniz ama şu ağacın şu görüntüsü, ya şu verdiği eski atmosferlik hava, yani şu 1400 yıllık, ben 1500 yıllık şu hava, yani benim için her şeye bedel baktığınızda çok güzel gözüküyor.
Evet.
Ama dediğim bir önce de anlattığım gibi muhtar normalde burayı mesire alanı, köyümüzün mesire alanı olsun diye başvuru yapmış belediyeye ama belediyeden onay gelmemiş. Çünkü bu kısmın altında tüneller olduğu söylenmiş belediyede. Bu tünellerden kiliseye geçiş olduğu söylenmiş. Yani baktığınızda kiliseye gidiyormuş buradaki tüneller. Yani o yüzden burayı mesire alanı yapamayız demişler. İyi ki de yapmamışlar. Niye yapmamışlar? Yapsalardı buralar biterdi.
Evet.
Aslında yine baktığınız zaman bitirmişler. Yani şöyle bir ağacın ve şöyle bir manzaranın önünde gelip oturuyorsun. Gerçekten ciddi anlamda gelip oturuyorsun. Bir şeylerini yiyorsun. Mesela benim misafirim gelmeseydi ben bugün yine bu çekimi burada yapacaktım ama nasıl yapacaktım mesela? Çocukları alıp gelip burada sabah kahvaltısı yapacaktık. Öyle düşünüyorduk. Ama biz burada çöpümüzü bırakmayacaktık. Yani gelmişler, geliyorlar buraya oturuyorlar. Alkol içmişler. Mesela bu ağacın yanında ben Duyduğum kadar dalına zarar vermemen lazım. Ben dalına alttan eğilerek geçiyorum. Adam burada gelip alkol içiyor. Yani alkollerin çöplerini atmışlar. Ateş yakmışlar çoğu yerde mesela.
Evet.
Orada ateş yakmışlar. Otun içinde ateş yakılmaz ki yani biz öyle bir şey yapmayız. Eğer kahvaltıya gelseydik zaten tüp getirecektim.
Tabii.
Çünkü şu an çok kuru ortalık ve ateş yakılmaması gerekiyor.
Evet, şöyle de göstereyim. Yani böyle bunlar direkt yanar zaten.
Direkt saniyelik burası direkt, ondan sonra bütün orman yanar komple.
Dikkat etmek lazım yani.
Fevzi'ye kadar iner aşağı.
Evet.
Yani
Yapmayın.
yapılmaması gerekiyor. Bu çöplerin atılmaması gerekiyor. Madem sen geldin, yani bu zıkkımı burada içtin. Yani ben alkol için bahsetmiyorum. Bu orada mesela araba yağı. Arabaya yağ koymuşlar. Yağın kutusunu atmışlar. Meşale var. Meşale atmışlar.
Bunlar hep yangınlara sebep işte. Dikkat edelim arkadaşlar.
Yani
Yapmayalım böyle şeyler.
yangınlara sebep tabii. Yani o kutular ısı alıyor. 40-45 derece burası gündüz.
Evet.
Yani o ısıdan yanabiliyor bu ormanlar. Biz çöp poşeti getirecektik yanımızda. Unutmuşuz.
Unuttuk.
Özlem unutmuş <laughs> daha doğrusu, ben söylemiştim ona ama unutmuş.
Evet.
Poşet bakmaya çalışacağım şimdi. Poşet bulabilirsem buradaki çöpleri toplayacağız. Çünkü şu görüntü bile baktığınızda bu ağacı kirleten bir görüntü. Yani adamlar iki tane bira içmişler, atmışlar oraya mesela. Baktığınız zaman şu görüntüyü kirletiyor. Yani çok aşırı kirletiyor.
Tabii.
Çünkü çok güzel gözüken bir ağaç.
Evet.
Yapılmaması gerekiyor ama
Hadi bakalım bir poşet falan bulalım da.
insanlar biraz yani değişik yapıyorlar, yani ne diyeyim.
Evet, çevremize,
Orada mesela kola şişesi var aşağıda masanın yanında.
evet, doğaya zarar vermeyelim.
Yani buraya sonuçta geliyorsun, buraya yürüyerek gelinmez dostlar. Buraya yürüyerek gelme ihtimaliniz yok. Biz de zaten motosikletle geldik buraya. Biz de motosikletle geldik buraya. Komşumuzun motosikleti var. Onu kullanmamıza izin veriyor bizim. Onunla geldik. Hani markete falan giderken kullanın diye verdi bize. Kendisi kullanmıyormuş şu an. Ayrıca zaten takipçimiz bu motosikleti bize veren. Hani buralarda en azından kullanın diye verdi. Kendi kullanmıyor. Bahçesinde duruyordu. Verdi. Onu kullanıyoruz. Onunla geldik. Araçla çıkıyorsunuz. Biz bile motosikletle hani 150 cc'lik maxi scooter motosikletle biz zor çıktık rampayı. Hani yürüyerek çıkma ihtimaliniz yok.
Evet.
Sonuçta sen gelip orada oturup o kolayı içiyorsan, o çerezi yiyorsan buraya arabayla gelmişsindir.
Yok.
Ya da motorla.
Tabii ki de.
Motorunun arkasına, sepetine ya da arabanın bagajına koyup aşağı gidip çöpe atabilirsin. Yani bu bence çok yanlış bir şey.
Tabii.
Çünkü doğayı kirletiyor. Orada bir tane çöp poşeti var. Normal poşet var o yüzden. Bir de şurada bir tane poşet var.
Şurada da var.
En kötü ihtimalle motorun zaten sepeti var.
Evet, olmadı onun arkasını koy.
Sepetin içine doldururuz.
İyi, hadi başlayalım.
Çöpün yanına gider atarız.
Toparlayalım çöpleri.
Bir de şuraya bakmak istiyorum birazdan.
Neresi? Ha.
Orada bir sanki kapı gibi bir şey var. Oraya bakacağım.
Tamam, bakarız. Çöpleri toplayalım, ondan sonra oraya bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet, Gökçen buradan başladı.
Küçük herhalde o ya. Bir şey yarar herhalde. Şurada manzara da çok güzel ha.
Yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Burası kimsenin babasının yeri değil. Senin kendi bahçen değil, bu kadar kirletmek hakkın değil ya. Ya şuraya bakar mısın ya?
Oo, çok fena.
Şuraya bakar mısın ya? Buraya kaç tane çöp poşeti lazım? Yani bu yapılan gerçekten, yani yapılan şu manzarayı gösterir misin?
Evet.
Bu yapılan bu manzara şuraya, yani şu güzelliği görüyor musunuz? Gözüküyor mu bilmiyorum kamerada ama. Önünüz bahçe, tarla ve onun önü deniz. Yani şu manzarada oturabiliyorsun.
Evet, çok iyi.
Bak Allah senin için böyle bir yer yaratmış. Muhtar da getirip buraya masa koymuş. Ki bu insanlar burada ailecek gelsin, kahvaltısını yapsın, çayını içsin, gitsin. Ama senin bu yaptığın, buraya yaptığın bu hakaret gerçekten büyük hakaret. Yani çok kötü ya. Şuraya bakar mısın? Yazık günah ya. Yazık günah ya.
Dediğin gibi buraya yani kaç çöp poşeti lazım. Aa, bu ne?
Yazık günah ya. Vallahi yazık günah.
Bu ne ağacı acaba?
Alabildiğimiz kadarını alacağız. Olmazsa tekrar birkaç gün sonra tekrar geliriz. Çöp
Evet, yanımıza o kalın siyah çöp poşetleri var ya, onlardan almak lazım.
poşeti getiririz yanımızda.
Aynen.
Yani götürebildiğimizi motosikletle yine götürürüz. Götüremediğimizde en azından bir yere koyarız. Şuraya ağaca da bir iki tane çöp poşeti bağlayalım.
Evet.
Gelen saygısızlar en azından belki anlarlar yani ne demek istediğimizi, içine atması gerektiğini.
Evet.
Şuraya ağaca bir iki tane bağlarsak.
Bak bende de poşet var ama pek sağlam değil sanki.
Abi şuraya bakar mısın ya? Adam gelmiş mangal yapmış, tavuğunun paketini oraya atmış. Gelmiş kahvaltı yapmış, peynirini buraya açmış, atmış. Aç bir de salamını oraya atmış. Ya böyle bir saygısızlık, böyle bir şey olamaz doğaya ya.
Bak şurada da poşet var sanki.
Gerçekten ya. Çok kötü ya.
İleride.
Gerçekten çok kötü ya. Ben götürebildiğimi götüreceğim. Motosikletin arka sepeti büyük. Sepeti büyük ve boş şu an arka sepeti. Götürebildiğimi götüreceğim. Motorun ön kısmına da biraz bağlayacağım. Bulabildiğim kadar poşet. Götürebildiğimi götürüp aşağı Fevziye'deki çöpe atacağım. Yani çok zor değil. Yanınızda götürmek.
Aslında buraya kalabalık bir grup gelmek lazım. O siyah poşetlerinden alıp bütün çöpleri öyle almak lazım. Bayağı var çünkü.
Dostlar burayı bilen var mı bilmiyorum. Yakınlarımızda oturan, yani bizim yakınlarımızda oturan takipçilerimiz var. Çok iyi biliyoruz. Fevziye Mahallesi'nde oturanlar var. Eğer ciddi anlamda böyle bir şey yapalım derseniz ben kabulüm. Ben poşetleri hepsini alırım. O siyah büyük poşetlerden. Buraya grup olarak gelelim. Yani grup olarak derken 3-5 tane takipçimiz bile olsa olur. Yani buraya 5-6 kişi bile gelsek olur. Gelelim, oturalım. Termosumuzda çayımızı getirelim. Çayımızı içelim. Şu alanı bir temizleyelim, çıkalım. Çünkü burası gerçekten paha biçilemez bir yer. Yani şu manzarayı kolay kolay hiçbir yerde bulamazsınız.
Evet.
O ağacın o güzelliğini kolay kolay hiçbir yerde bulamazsınız.
Evet, böyle bir şey gönüllü olmak isteyenler de yoruma yazabilirlerse seviniriz.
Yazık günah ya. Bu ne ya? Yani ben elimden gelene kadar toplamaya çalıştım şu an. Çünkü gerçekten poşet yok. Keşke unutmasaydık da poşet getirseydik. Poşetle gelseydik. Ama <coughs> ben buraya geleceğim daha sonra.
Bence de.
Yani bu hafta sonu olabilir. Önümüzdeki hafta sonu olabilir.
Evet.
Hani siz değerli takipçilerimiz, hani bize yakın olanlar, hani kim gelmek isterse, kim ne yapmak isterse, hani geliriz, otururuz. Masalar var. İki tane, üç tane masayı birleştiririz. Oturur, çayımızı içeriz, sohbetimizi ederiz. Ve burayı bir güzel toparlar, öyle gideriz.
Evet.
Burası da böyle bir yere gidiyor. Zincirlerle falan bayağı bir kapatmışlar, kilitlemişler.
Evet.
Hani nereye gidiyor bilmiyorum. O söylediğim kiliseye gidiyor olabilir. O harabe kiliseye gidiyor olabilir. Ama bayağı bir zincirlemişler. Zincirlediklerine göre girilmesini istemedikleri bir yere gidiyor.
Evet, toplayabildiğimiz kadar çöpleri topladık.
Hadi bak ya. Yıkarız bunun için, çantanın için falan.
Evet.
Emin orada. Maalesef ki milletin pisliğini temizliyoruz dostlar. Bunun içini yıkayalım da. Bir de şey, şu koltuğun altında su vardı.
Evet.
Ellerime döksene biraz benim.
Tamam.
Tamam, yeterli.
Tamamdır. Hadi dönelim artık.
Atalım orada.
Evet.
Şimdi aynı ağaca yakın daha değişik bir yere geldik. Arasında bir yaklaşık 2 kilometre var burayla ama burası daha bambaşka bir şey, bambaşka bir yer. Burası bildiğiniz bir mağara ama büyük oyuk bir mağara. Ben geçen de buraya gelmiştim dediğim gibi ama giremedim. Bugün de giremeyeceğim şortla <laughs> geldiğim için. Çünkü ileride çalılar var. Çalıların arasından geçemiyorsunuz. Hani yılan falan olur diye. Bir de otlar dalıyor bacağınıza. O yüzden gelememiştik. Ama size en azından şöyle dıştan da olsa bir göstermek istedim.
Şöyle bir uğrayıp gideceğiz. <laughs>
Zaten ses yankı yapıyor bak, görüyor musun? Gördün mü? Çok güzel bir yer.
Oo. Ay. <laughs> Ne ürktüm ha.
Çok güzel. Nasıl korkunç değil mi? <laughs> Çok büyük korkunç bir yer.
<laughs> Şimdi nereden giriyorsun oraya?
Biz geçen şuradan girdik ama işte ya girdik ama hani sen girmezsin.
Ha, oradan girmen gerekiyor. Ben tabii ki de girmem. <laughs>
Ben de zaten fazla giremedim. Şuraya kadar gittim.
Ha.
Bu yangından kaynaklı olan sinekler var ya.
Evet.
O bastı şurada.
Hmm.
Basınca geri döndük. Bak şuradan göster istiyorsan ya da ben göstereyim.
Dur bakayım şöyle girişini. Evet, tam şurası şöyle.
Bak biraz daha yukarı kaldı.
İstiyorsan sen biraz daha gidip şey yapabilirsin. O girişte çünkü.
Ben de fazla gitmek istemiyorum. Çünkü otluk bir yer burası. Ve ıslak bir yer. Islak zeminde şu an yılan olabilir. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kocaman bir mağara burası. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle sol tarafa doğru geçebildim. Şuradan biraz zoomla göstermek istiyorum. Ne kadar görebiliyorsunuz ama gerçekten çok ürpertici bir mağara.
Ay bu ne ya? <laughs> Fena.
Nasıl Özlem? Yani şurayı aşamıyorum çünkü gerçekten otlar bürümüş. Bir de dikenli burası. Yani pantolon giyip gelmek lazım buraya. Pantolonla şeyle gelmek lazım, çizmeyle gelmek lazım. Biz buraya mağaraya gelmeyeceğimiz için normalde giymedim ben. Hani ağacın oraya gideceğimiz için sadece. Ama burayı da size şöyle görüntülemek istedim.
Az önce içinden böyle kuşlar falan çıktı.
En azından dıştan.
Tam bir korku filmi <laughs> gibiydi adeta.
Kuşlar var içinde, yaşıyorlar.
Evet.
Kayanın ağacın dibinde bak kaç tane incir ağacı var. Şöyle görüyor musun?
Evet.
Bir sürü. Yani buraya girilebilir. Aslında bir sonraki videomuzda buraya mı girsek Özlem?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Sen giremezsin belki ama hani ben yani çizme, Pantolon, uzun kollu falan bir şey giyip.
Yani evet.
Ama yanımda bir de kameraman olması lazım. Gerçi ben kendim çekerim en kötü ihtimalle. Evet dostlar. Bir videomuzun da yine burada sonuna geldik.
Evet.
Yani size biraz gezdirmek istedik. Bir şeyler göstermek istedik.
Güzel dakikalar geçirdik ama o ağacın konusu falan güzeldi yani.
Evet, biz eğlendik. O ağacın içindeki o kuş geldi kafamın üstüne böyle vurdu falan.
Uf.
O an benim adrenalin falan bayağı bir yükseldi.
Kalbi böyle çok kötü attı.
<laughs> Evet dostlar, bu mağaranın içine girebilirim aslında. Yani yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani tehlikeli olur büyük ihtimalle ama yanımda benim buralarda bilen bir abim var bu işleri. Bana da buraları gösteren. Hani buralarda bak güzel yerler var biliyor musun diye beni getiren. Hani onunla birlikte girebilirim aslında, isterseniz bakabiliriz. Ama güzel gözüküyor. İçi bayağı geniş aslında. Siz burada fotoğrafta, videoda çok küçük görüyorsunuz ama girişini, özellikle şurayı.
Bayağı bir büyük.
Ama devasa büyük. Yani bizim evden büyük orası şu an. Yani evin halinde. Evet dostlar, bir videomuzun da yine burada dediğim gibi sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.